Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Caner Akçay. Bugün de Kim Milyoner Olmak İster hoş geldiniz. Dünyanın en çok sevilen ve en çok kazandıran bilgi ve kültür yarışması. Gabuş hangi hayvanın yöresel adıdır? Manda. Ben manda diye bir hayvan görmedim ya da duymadım. Neyse. Kaldığımız yerden devam edelim. Cevat Şakir Kapı Ağaçlı aşağıdaki hangi ismi gerçek adıdır? A. Orhan Kemal, B. Halikarnas Balıkçısı, C. Hakan Palamit, D. Nuri Sözügüzel. Ne bileyim ben Cevat Şakir Kapı Ağaçlısı ya. Halikarnas Balıkçısıymış. Evet arkadaşlar, şu anda 200 TL'lik çekimiz var. Ama yani hakkım da var yani çekilip o parayı almak. Ama ben parayı almak ben parayı alıp ya yarışmadan ayrılmak istemiyorum. O yüzden devam etmek istiyorum. Devam. Aliterasyon nedir? Aliterasyon. Ses uyumu. Evet. Devam ediyoruz. Cesetlerin muhafaza edildiği soyutlama odasına verilen ad nedir? Morg. Sayısının sayısal değeri 3,14. Evet. İlk barajı geçtik. Ancak bu para ağaçlarınızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu para ağacı aslında bizim Türk milyonere benzemiyor. Bence bu paralar Amerika'dan veya İngiltere'den benziyor. Ancak ben İngilizceden tabii İngilizce konuşabiliyorum ama İngilizce milyoner de yapmayı düşünüyorum. Ancak orada zorlanabilirim. Neyse. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 6. sorumuz 2000 lira değerinde geliyor. Dünyaca ünlü kahin Nostradamus'un ön adı nedir?
Dur telefon alayım dur. Ben emin olamıyorum çünkü bu sorudan. Evet. Mitchell. Ha, Mitchell'mış. Yani şimdi telefon gitti. Bir de yarı yarıya Joker hakkım da gitti. Yani bundan bir çift cevap jokeri gelmez. Çünkü bu sadece Amerikan ve İngiltere'den çevrilmiş, yani Türkçe'ye çevrilmiş bir yarışma. Hatta bir oyun. Genelde bizim televizyonda 15 bin lira kazandığımızda çift cevap jokeri oluyordu ama bu oyun farklı arkadaşlar. Bu Kim Milyoner Olmak İster oyunu farklı. Neyse. 4000 liralık sorumuz gelsin bakalım. Che Guevara'nın Küba devriminden sonra başarısız sonuçlanan görevi hangisidir? A. Orman Bakanlığı, B. Diyanet İşleri Başbakanlığı, C. Başbakanlık, D. Sanayi Bakanlığı. Ben tanımıyorum kendisini. Joker kullanacağım. 8 Joker hakkı. Vallahi yani ben bilmiyorum ama D olduğunu düşünüyorum. Sanayi Bakanlığı. Yani benim bilmediğim bir soruları soruyor bu oyun bazen yani. Yani keşke bu paralar yani keşke 100, 200, 300 olmasa sadece 500 lira 1000 lira olsa çok kolay bir yoldan başlanırdı. Bir de 500 bin lira falan da olmasa keşke. Neyse. Devam ediyoruz. 8. soru 8.000 lira değerinde. Bir kare milli kaç metredir? Bir kare milli. Hiç bir fikrim yok. B şıkkı. Yani şimdi ben bu soruyu bildim diye sevinmeyeyim şimdi. Zaten çok ellerim kalmadı. Zorlanabilirim tabii. Süpürge tomunun bir diğer adı aşağıdakilerden hangisidir? Bunda. Şimdi geldik ikinci baraj sorusuna. 10. soru. 32.000 lira değerinde geliyor. Yüzler vardır ki o gün teri tazedir, Rablerine bakacaktır. Ayeti su hangi surede geçmektedir? Enam, Kıyamet, Yusuf, Baraka. Bakara yani. Ben Kur'an okumuyorum ama emin değilim ama son kararım.
Aa! Aa! Lan! Kıyamet miymiş? Yani ben bu soruyu hiç bilemedim yani. Hiç bilemezdim ama ilk defa böyle oldu yani. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. 11. soru 64 bin lira değerinde. Yani Jokerler olmadan acaba milyoner olacak mıyım acaba ya? Çok merak ediyorum aslında. Yani çok heyecanlıyım yani, nasıl söylesem bilmiyorum. Yani ilk defa bir yarışma oyununda, yani bu internette milyoner olacağım. Devam edelim o zaman. Gururlanıp insanlardan yüzünü çevirme. Yeryüzünde kasılarak yürüme. Çünkü Allah büyüklüğü taslayan sevmez. Ayeti sure hangi suredir? Hangi sure ben bilmiyorum ya. A Lokman mı? Nasıl oluyor bu ya? Yani ben hiç Kur'an okumuyorum aslında ama yani ilk defa benim başıma geliyor yani, sanki soruyu bilemeyeceğim diye korktum ama birden de şans ayağıma geldi yani, ama böyle bir şans bir daha ayağımıza gelmesi söyleyeyim. Ay kalbim atıyor vallahi billahi. Daha 4 tane soru kaldı 1 milyon olmak için. 4 tane soru kaldı. 4, 4, 4. Ay. Evet arkadaşlar. Hiçbir ümmeti diline ne öyle alabilir ne de erteleyebiliriz. Ayet-i kerimesi hangi surede geçmektedir? Muddessir, Müminun, Muhammed, Meryem. Müminun tabi. Da ra ra ra. Oh be, 250 bin lira bizim. Şimdi 1 milyona 2 soru kaldı. Bakalım 14. soru 5 milyon lira değerindeki soru neymiş? Tahsil olundu, açık açık anlatıldı manalarına gelen Kur'an-ı Kerim'de bulunan suresinin adı nedir?
Evet arkadaşlar. Geldik Zula'nın zart dediği yere. 15. Sorumuz. 1 milyon lira değerinde. Sorumuz gelsin. Jules Verne'nin Ay'a Seyahat romanında geçen kısaca eşeğin ölüm nedeni nedir? A. Havasızlık. B. Yalnızlık. C. Uykusuzluk. D. Kararsızlık. Yalnızlık olamaz. Havasızlıkla bir alakası yok. Uykusuzluğu biz biliyoruz ama kararsızlık diyorum. Son kararım. Evet. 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 Yes! Milyoner oldum ben! Milyoner oldum ben! Yes! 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 Ay! Allah'ım! Başardım! Başardım Allah'ım, başardım! Başardım Allah'ım! Bu nasıl bir histir arkadaşlar? Görüyor musunuz? Ben başardım! Milyoner oldum işte! Ah! Ah kalbim! Ah kalbim! Ah, biraz sakin olmam lazım arkadaşlar. Çok sevinçten kudurdum Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Ay. Eğer siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız aşağıdan linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bugün Kim Milyoner Olmak İster'in sonuna geldik. Değerli büyüğümüz, abimiz Kenan Işık'ın söylediği gibi son kararınız hep, hep mutluluk versin size. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca aşağıdan Kim 500 Milyar İster'i izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.